İşte birinden korktuğundan girmişti. Sonra da evden çıkmıştı zaten.
Biz de arkasını dönmüş herhalde.
Şimdi o serin yerleri seviyor ya.
Şunun altında saklanıp serinliyormuş. Burası eski bir yer. Kırıp buraya
Onun altında ne yaptın? Ne yaptın?
Oo, nasıl olmuş?
Var ya.
Baksana. Boşluk var.
Sıcaktan dolmuş.
Boşluk var da.
Ben evin içinde gördüm.
Nerede?
Eve girdim. Lavabo yok.
Sen yok.
Ee, şeyden çıkardılar.
Burada çok fazla potansiyel var. Çıkış yeri de çok fazla. O yüksek ihtimal şuradan çıkıyor. Hani olursa pardon. Olursa herhangi bir müdahalede bulunma. Öldürmeyin yani. Biz onu gelir alırız. Sıkıntı yok. O herhalde korkudan kaçtı bir yerlerden.